Dönme dolap, saltanat kayığı ve aynalı beşik. Genç nesil bu oyuncakları belki bilmez ama eskiler yakından tanıyor. Bir dönem ellerden düşmeyen, zamana şahit olan Eyüp oyuncakları.
Cahit Sıtkı Tarancı Çocukluğum şiirinde Affan dedeye para saydım, sattı bana çocukluğumu diyor. Şimdi sizleri çocukluğunuzun oyuncaklarına götürüyoruz.
Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi 1635 yılına baz alıyoruz. Ama orada bir nokta var. Şöyle 100 oyuncakçı dükkanından bahsediliyor ve 105 tane de esnaftan bahsediliyor. İşte böyle bir dönemde 100 oyuncakçı dükkanının çabuk oluşamayacağını düşünerek de 1635 yılında yapılan bu oyuncakların 100 sene evvelinde 15. yüzyılda başladığı, miladi tarihin 15. yüzyılda başladığını düşünüyoruz.
Tarihe şahitlik eden oyuncakların hepsi el işi göz nuru. Hepsi o dönemi yansıtıp geçmişin izlerini taşıyor.
Bu bir kuşlu araba diyoruz. Aslında faytona benzetilerek yapılmış olan oyuncaklardan biri. Bu bir düdüklü testi. Normalde bu şekilde bir sesi var. Ama içine su konunca şöyle göstereyim. Böyle diye sesini çıkıyor. İçinde su var.
Osmanlı döneminden tutun da Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine, hatta Cumhuriyet dönemine kadar çocukların elinde gördük bu oyuncakları. Şimdi ise o dönemin oyuncakları somut olmayan kültür mirası oldu.
İstanbul İl Kültür Müdürlüğü, Eyüp oyuncaklarının kültür mirası olması için çalışma başlattı. Bu çalışmaları Kültür ve Turizm Bakanlığı'na sundu. Ve tarihi oyuncaklar somut olmayan kültür mirası olarak kaydedildi. Şimdi ise tek bir istek var.
Eyüp Oyuncak Müzesi aslında Türkiye'nin kazanımlarından biri olacak bir unsur. Çünkü medeniyetimizin, tarihimizin tek oyuncak geleneği burada yaşatılıyor. Bu işletme 500 yıla varan bir hikayeyi burada canlandırıyor, tanıtıyor, üretmeye devam ediyor.